Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tarafından imzalanan Şuşa Beyannamesi iki kardeş ülke arasındaki ittifakı güçlendirirken, Ermenileri de korkuttu. Ermeni akademisyen Ruben Safrastyan, Türkiye ve Azerbaycan'ın devlet kurduğunu söyledi. Safrastyan, Şuşa Deklarasyonu ortak bir Türk-Azerbaycan devletinin kurulmasının başlangıcını işaret ediyor. Şuşa Bildirgesi metni okunduğunda, Azerbaycan Türk Birliği'nin temellerini atan bir belge olduğu varsayılabilir. Örneğin, Rusya ile Beyaz Rusya arasında bir ittifak olabilir. Aynı zamanda bu belgenin başka anlamları da var dedi. Belgenin pan-Türkizm fikrini de yansıttığına inandığını vurgulayan Safrasyan, Türkiye, Azerbaycan gibi diğer Türk ülkelerinin entegrasyonunun da gelecekte mümkün olduğunu gösteriyor. Ankara, askeri de dahil olmak üzere çeşitli alanlarda potansiyelini kullanarak aktif olarak bu yönde çalışıyor. Türkiye'nin Bayraktar silahlı insansız hava araçları, İkinci Karabağ Savaşı'ndan sonra büyük popülerlik kazandı. Ankara, silahlarının Türk dünyasında geniş çapta reklamını yapıyor ve askeri işbirliğini teşvik ediyor dedi. Safrasyan, Turan ordusunun da hedeflerden biri olduğunu iddia ederek, aktif müzakereler ve imzalanan anlaşmalar göz önüne alındığında, bu fikrin uzak bir fikir gibi görünse de Türk ülkeleri arasındaki askeri işbirliğinin daha somut olacağının varsayılabileceğini vurguladı. Akademisyen, Türk ülkelerinin yakın gelecekte bir askeri politik blok oluşturacağını belirtti. Stratejik ve Uluslararası Araştırmalar Merkezi Direktörü Eldar Namazov, son günlerde artan Ermeni provokasyonlarını değerlendirerek, provokasyonların ve çatışmaların Ermenistan'ın henüz Azerbaycan ile barıştan yana kesin bir karar vermemiş olmasının sonucu olduğunu söyledi. Seçim sonuçlarının bu konuda bazı olumlu mesajlar verdiğini aktaran Namazov, ama yanılsamalara düşmeye değmez. Aslında pek çok seçmen, eski hükümetin ve Karabağ aşiretinin temsilcisi Robert Koçaryan'a karşı oy kullandı, Paşinyan lehine değil. Koçaryan, kamuoyunda aldığı yüksek anti-reyting ile Paşinyan'ın en uygun rakibi oldu. Bu nedenle, mevcut Ermeni hükümetinin Azerbaycan'a karşı toprak iddialarından resmi olarak feragat ettiği konusunda herhangi bir açıklama yapmadığını unutmayalım. Ermeni tarafı, sınırların çizilmesi ve sınırlandırılması konusunda bir komisyon kurulmasını ve Büyük Barış Antlaşması müzakerelerini kabul etmedi. Ayrıca ülkemiz aleyhine toprak iddialarını yansıtan yasal düzenlemeler ve kararlar yürürlükten kaldırılmamıştır. Yine gerçekler sıralanabilir, ancak bunlar durumu net bir şekilde değerlendirmek için yeterlidir. Azerbaycan, Ermenistan'ın askeri provokasyonuna her zaman cevap vermeye hazır olmalıdır.
Nitekim Azerbaycan Cumhurbaşkanı bu konuda Ermeni tarafını defalarca uyarmıştır. Sadece kelimelerle değil, savaştan sonra ülkemizin savunması için bütçe arttı, İkinci Karabağ Savaşı'nın sonuçları dikkate alınarak silahlı kuvvetlerin bileşimi arttı, ordumuzun yeniden örgütlenme süreci devam ediyor, büyük ölçekli iletişim, yeni askeri üsler ve sınır karakolları inşa ediliyor. Bu, ülke liderliğinin meydana gelen süreçleri değerlendirmesinde çok gerçekçi olduğunu ve yeterli adımlar attığını söylemek için sebep veriyor dedi. Ermenistan'ın yakın gelecekte Azerbaycan'a askeri, ekonomik ve demografik olarak yeni bir askeri tehdit oluşturamayacağını vurgulayan Namazov, ancak, Ermenilere çocukluktan aşılandığını önceki yılların deneyimlerinden biliyoruz. Komşu ülkede yaşanan süreçleri yakından takip etmeli ve savaşın yeniden başladığı sınır bölgelerinde yaşayan sivillerimizi ve devlet sınırlarını korumaya hazır olmak için zamanında, yeterli, önleyici adımları atmalıyız diye konuştu. Ermeni tarafının Karabağ'ın dağlık kesimini çevreleyen yedi işgal bölgesine atıfta bulunarak diplomatik alanda güvenlik bölgesi terimini kasıtlı olarak kullandığını anlatan Namazov, tabii ki, bu kavramın sürekli olarak anılması ikiyüzlüydü ve halkın dikkatini dağıtmayı ve Azerbaycan topraklarının işgalini haklı çıkarmayı amaçlıyordu. Sonuçta Azerbaycan, Ermenistan'a toprak iddiasında bulunmadı, topraklarını ele geçirmeye çalışmadı. Topraklarımızı ele geçiren ve ardından bir kısmını güvenlik bölgesi ilan eden Ermenistan'dı. Bugün Ermenistan sınırı boyunca bir güvenlik bölgesi oluşturulmasını ciddi olarak düşünmeliyiz. Bu konuyu görmezden gelmek için birçok neden ve argüman var. Birincisi, uluslararası kabul görmüş gerçek, Ermenistan'ın uzun süredir yabancı toprakları işgal ettiği ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin taleplerine rağmen onları kurtarmayı reddettiğidir. İkincisi, Azerbaycan'a karşı toprak iddiaları Ermenistan Anayasasına, yasama eylemlerine, hükümet kararlarına yansıyor ve hiç kimse bunları iptal etmeyecek gibi görünüyor. Üçüncüsü, Ermenistan hala Azerbaycan'ın sınırlarını ve toprak bütünlüğünü tanımayı reddediyor. Son olarak, Ermenistan sınır bölgelerimize ateş açmaya devam ediyor ve bahsettiğim gibi intikam fikirleri bu ülkede hala yeterince güçlü ve ülkeyi yeni maceralara itebilir. Bu nedenle bence Ermenistan'daki süreçler ürkütücü bir senaryoda gelişiyorsa ve sınırlarımız, sınır bölgelerimizin sakinleri için gerçek bir tehdit varsa, Azerbaycan bir güvenlik bölgesi uygulamaya hazır olmalıdır dedi. Azerbaycan'a yönelik askeri saldırıların sadece Karabağ'da değil, tüm sınır boyunca gerçekleştiğini belirten Namazov, Temmuz iki bin yirmide Tovuz'a yapılan saldırılardır. Ayrıca Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'ne bağlı Gazah, Kerki köyüne bağlı yedi köyün halen işgal altında olduğunu dikkate alırsak, güvenlik bölgesi kaçınılmazdır.
Bu şerit, Ermenistan-Azerbaycan sınırının tüm uzunluğunu ve Ermenistan'ın yaklaşık otuz kilometre derinliğini kapsamalıdır. Ancak bu şekilde sınırlarımızı ve sınır bölgelerimizin sakinlerini Ermeni taktik topçu sistemlerinin ateş açmasından koruyabiliriz. Tahminlerime göre, güvenlik bölgesinin sınırları, Kervansaray, Dilican bölgesinden, Gazah kısmındaki Alaverdi yerleşimleri hattı boyunca, daha sonra Göyçe Gölü orta hattı boyunca, ardından Kırhbulak, Boyukvedi ve Dar şeridi nedeniyle Batı Zengezur'un tamamını kapsamalıdır.